Sevgili öğrenciler, bugün matematik dersimizin ikinci bölümünü yapacağız. Ee, bu konuda göreceğimiz konu e, kare ve dikdörtgenin kenar özellikleri. E, gördüğünüz gibi burada da kare ve dikdörtgenin kenar özelliklerinden bahsedeceğiz. E, zaten bunları biliyorsunuz e, ama biraz daha ayrıntılı görmeye çalışacağız. Karenin, işte burada kare görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi dört tane kenar var. dört tanesi de eşit. Birbirlerine e, kenarlar birbirine kesmiyor. Karenin dört eşit kenarı vardır. E, karşılıklı kenarları kesişmez. Karenin dört tane eşit kenarı vardır. Yani şu uzunluk, şu uzunluk ve bu uzunluk ve bu uzunluk dört kenar uzunluğu da eşit uzunlukta. Yani burası atıyorum bir adım, bir adım, bir adım, bir adım veya beş santimetre, beş santimetre, beş santimetre, beş santimetre. Bütün dört kenarı vardır. Karenin e, dört kenarı da eşittir. Geldik dikdörtgene. Dikdörtgenin de dört tane kenarı vardır. Ancak dikdörtgenin e, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani burada gördüğünüz gibi O A kenarı ile E T kenarı uzunluğu birbirine eşittir. Ayrıca O E kenarı ile A T kenar uzunluğu da birbirine eşittir. Yani dikdörtgenin dört tane kenarı vardır. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Devam ediyorum. Ee, örnekle devam edelim. Ee, burada Necmettin'in bir projesi varmış. Necmettin e, kendine bir kare çizmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi buradaki bir örnek kareyi çizmiş. E, D, C, e, B, A veya A, B, C, D karesi diyebilirsiniz buna. Burada gördüğünüz gibi A, B kenarı var. B, C kenarı var. D, C kenarı var ve A, D veya D, A kenarı var. Bu mesela bu D C kenarı ile A B kenarı kesişmez. Ayrıca A D kenarı ile B C kenarı da birbirlerini kesişmez. Yani kesmezler. Siz defterinize bir tane kare çiziniz. E, bu e, köşelerin e, hangi harf olduğu önemli değil. Önemli olan büyük harfle yazılmasıdır. Daha önceki derste görmüştük. E, köşeler büyük harfle isimlendirilir. Devam ediyorum. Diğer örneğimizde dikdörtgenden bahsedeceğiz. Dikdörtgenin de demiştik az önce zaten burada karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Burada bir trafik levhası görüyorsunuz. Kütahya ilimize ait nüfusu verilmiş. Ama bunun içindeki sayıların ve yazıların bizim, bizim için şu an önemi yok. Önemli olan bunun dikdörtgen olduğudur. Gördüğünüz gibi bu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu birbirine eşit, yani aynı. Bu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu da e, aynı. Yani bu bir dikdörtgen. Siz de defterinize bir tane e, dikdörtgen çiziniz. Bu e, dikdörtgen ve kare çizerken e, cetvel kullanabilirsiniz. Ha, zaten kare, kare defterlerinizde e, çizgiler var ancak cetvelde kullanabilirsiniz. Daha güzel olabilir.
Dikdörtgenin bu dikdörtgeni gördüğünüz gibi K, J, I, H dikdörtgeni diyebiliriz. Buradaki K, H şu uzunluk ile J, I uzunluğu eşit. Ayrıca K, J uzunluğu ile H, I yani I, H kenar uzunluğu birbirine eşit. Çeviriyorum sayfamızı. Diğer sayfaya geldik. Diğer sayfamız ikinci bölüm. İkinci bölümde burada e, üçgenlerden bahsedeceğiz. Konumuz neymiş? Üçgenleri kenar uzunluklarına göre sınıflandıralım. Yani kenar uzunluğu e, eşit mi? Yoksa çeşit çeşit mi? Yoksa iki tanesi mi eşit? Yoksa üç tanesi mi eşit? Onlardan bahsedeceğiz. Siz de evinizde böyle e, e, böyle bir şekliniz varsa e, çivilerle oluşturabilirsiniz veya e, oyuncaklarınızda varsa eğer, ha, olması şart değil. E, sizler pipet kullanabilirsiniz, çubuk kullanabilirsiniz, kürdan kullanabilirsiniz. Yanınızda bunlar da bulunabilir. Şimdi üçgenin e, üç tane e, biz üçgenden size bahsedeceğiz. Birincisi çeşit kenar üçgen. Üçgenin eğer ki üç kenarı var ve üçü de birbirinden farklıysa, yani değişik değişik ise buna çeşit kenar üçgen adı veriliyor. İkizkenar üçgen adından anlaşıldığı gibi ikiz. Yani ikiz demek iki kenarı e, uzunluğu birbirine eşit ise buna ikizkenar üçgen denir. E, diğeri de eşkenar üçgen. Eş kenar üçgen yani bütün kenarları eşit uzunlukta ise buna da eşkenar üçgen denir. Birinci örnekle devam ediyorum. E, bu şekilde gördüğünüz gibi e, bir üçgen oluşturulmuş. Bu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluk farklı. Yani e, burası atıyorum on santimetre, sekiz santimetre, on iki santimetre. Yani çeşit çeşit olduğu zaman buna çeşit kenar üçgen adı veriliyor. Yani kenar uzunlukları çeşit çeşit diye aklınızda bulunabilirsiniz. Sizler de evinizde üç çeşit böyle üç farklı uzunlukta e, çubuk, pipet veya başka bir e, kalem de olabilir. Aletle e, bunları yapabilirsiniz. Diğer sayfama geçiyorum. Üçüncü bölümde anlatacağım e, diğer örnek ise e, ikizkenar üçgenden bahsedeceğiz. İkizkenar üçgende ise iki kenar uzunluğu e, eşit, diğer kenar uzunluğu farklı. Yani burası dört birim, burası dört birim, burası ise beş veya altı birim olabilir. Bu da ikizkenar üçgen oluyor. İkizkenar üçgende iki kenar uzunluğu eşit, diğer kenar uzunluğu ise farklı olduğu zaman adı üzerinde ikizkenar üçgen, yani iki kenar uzunluğu eşit ise ikizkenar üçgen adı alıyor. Ee, siz de evinizde ikizkenar üçgen yapabilirsiniz. Özellikle kalemlerinizden yardım alabilirsiniz. Küçük kalem, küçük kalem, büyük kalem veya pipet veya çubuk veya kürdan fark etmez. Ee, bunlar e, siz de değiş değişik yapabilirsiniz. Diğer son örneğimiz ise e, eşkenar üçgenden bahsedeceğim. E, eşkenar üçgende de Üç kenar uzunluğu da birbirine eşitse, yani üç birim, üç birim, üç birim ise bu da eşkenar üçgen oluyor. Sizlerden e, ikizkenar üçgeni, eşkenar üçgeni defterinize çizmenizi istiyorum. E, ayrıca bunu e, materyallerle, kalemle, e, çubukla, pipetle de yapabilirsiniz. Deftere bunları çiziniz. Üzerine isimlerini yazınız. Çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen diye yazabilirsiniz. Videoyu e, bir iki defa tekrar tekrar izlerseniz e, bunları da zaten kolaylıkla anlarsınız. Dördüncü örneğimizde gördüğünüz gibi e, kenar uzunluğu iki santimetre, üç santimetre, dört santimetre, yani çeşit çeşit iki, üç, dört. Hep çeşit çeşit olunca çeşit kenar üçgen adını alıyor. İkinci şekilde ise dört santimetre, dört santimetre gördüğünüz gibi bunlar da farklı farklı, yani e, üç olabilir, beş olabilir. Burası önemli değil bizim için. Önemli olan şu iki tanesi eşit ise bu ne oluyor? İkizkenar üçgen adını alıyor. Yani ikizkenar üçgende iki kenar uzunluğu da birbirine eşittir. Son şeklimizde gördüğünüz gibi bu kenar uzunlukları hepsi de beş, beş, beş santimetre. Yani hepsi de eşit olduğu için bu da eşit kenar üçgen adını alıyor. Ee, sizler de evinizde bunları yapabilirsiniz. Son olarak dördüncü bölümde bahsedeceklerim alıştırma bölümünde. Bu alıştırma bölümünü e, siz kendiniz e, kitap üzerinde yapacaksınız. E, şekiller yapacaksınız. İsimlerini belirteceksiniz. E, bu soruları okuduğunuzda bu alıştırma bölümünü yapmanız gerekiyor. Defterinizde isterseniz bunları yaparak da konuyu daha iyi öğrenebilirsiniz. E, sizlere iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Oyun oynayın. E, doğal oyunlar oynayın. Oyunlar kurun. E, iyi günler diliyorum.